Ayda 100 bin Türk lirası kazanmak ister misin? Evden çalış, günde 2 saat uğraş, ay sonunda sıfırdan zengin ol. Sosyal medyada her gün gördüğüm bu tarz vaatler kulağa çok güzel geliyor, değil mi? Ama gerçek şu. Ticaret öyle sadece hayal satmakla olmuyor.
Deep than you can go up. The deepest mines are much deeper than the tallest buildings are.
Bugün sana bu ütopik hayallerin ötesinde gerçekten nasıl ticarete başlanır, küçük sermayeyle nasıl adım atılır, hepsini net ve gerçek şekilde anlatacağım. Bugün Instagram'da, Trendyol'da, hatta pazarda bile gördüğüm birçok kişi bir şekilde ticaret yapıyor. Yani bu iş artık sadece dükkan açmakla ilgili değil. Ticaret dijitale taşındı, herkes yapabilir. Ticarete başlamanın ilk adımı ne satacağına karar vermek. Ürün mü satacaksın, hizmet mi vereceksin? Küçük bir örnek. Telefon kılıfı al 10 Türk lirasına, sat 50 Türk lirasına. Ama önemli olan şu, kime satacaksın? Hedef kitleyi tanımazsan ürün elinde kalır. Bu yüzden araştırmanı iyi yap. Bak, herkesin büyük parası olmayabilir. Ama internet sayesinde artık çok küçük bütçelerle bile ticaret mümkün. İşte bazı fikirler. Toptan perakende. Ucuza al, parça parça sat. Dropshipping, ürünü stok yapmadan satarsın. El yapımı ürün, evde yaptığın bileklik, sabun, tablo bile satılır. Dijital ürün, e-kitap, logo tasarımı, seslendirme gibi dijital şeyler. Yeni başlayanların sık yaptığı hatalar, ürün seçmeden önce araştırma yapmamak, herkese hitap etmeye çalışmak, satış sonrası ilgisiz davranmak, gereksiz yere stok yapmak ve en büyük hata, vazgeçmek. Unutma, ilk satışlar zordur ama zamanla sistem oturur. Küçük başla, büyük düşün. Müşteri yorumlarını ciddiye al, trendleri takip et. TikTok, Instagram'da ne satılıyor? Bak, kaliteli fotoğraf çek, açıklamalar yaz, güven ver, iade politikası, dürüstlük çok önemli. Artık ticaret nedir, nasıl başlanır sorusunun cevabı sende. Sen de küçükten başlayarak kendi işini kurabilirsin. Yorumlara ne satmak isterdin yaz, belki birlikte bir iş fikri çıkarırız. Beğendiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.